Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı belli oldu. İyi bir arkadaş, değerli bir arkadaş. Bundan beş yıl önce, beş yıl önce kefil olanların biri de buydu. Para verenlerin biri de buydu. Petrolcü Süleyman Algan'la beraber her tarafta döş dövenler bunlardı. Şimdi çıkmışsın, ben düziçini düzelteceğim. Siz düziçini bozdunuz kardeşim. İçinden çıkılmaz hale getirdiniz. Bu düziçi bir defa yanıldı. Bir defa yanılttınız. Yalanlar ne kadar varsa söylediniz. Yeter, düziçten elinizi çekin. Gelin, gelin, geçmişte hatanızı örtmek için bize destek verin. Yani siz de destek verin. Türkiye birincisi olsun düziçi. Oy patlaması yapalım. Yapalım ki her kişinin bir dikkatini çeksin.